Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yılbaşı makyajı yapıyoruz ve aynı zamanda Kısmetse Olur izleyeceğiz. Yani bu ikisi nasıl olacak ben de bilmiyorum. O yüzden biraz heyecanlıyım. Kısmetse Olur izliyorum bu ara ve Kısmetse Olur'a biraz sardım birazcık. İlgimi çekiyor. Komik yani, seviyorum. Sizin de izlediğinizi düşünüyorum. O yüzden bir de yılbaşını böyle bir de bir matchlemek istedim. Match. Şimdi derseniz başlayalım. Öncelikle biraz böyle Kısmetse Olur hakkında konuşmak istiyorum. Biraz da makyajımı yapacağım. Yılbaşı makyajını. Böyle bir süslü bir şeyler giyindim böyle yılbaşıyla alakalı. Dilerseniz başlayalım. Şimdi önce cildime başta kamerayı düzelteyim. Önce cildimi nemlendirmek istiyorum. Şimdi Kısmetse Olur'un da 17. bölümünü izliyorum. Bugün günlerden işte 31 Aralık, bugün cumartesi. Herhalde şu an Erhan'la Yaren tartışıyorlar. Şimdi yüzümü nemlendirdim arkadaşlar. Tamam. Şimdi fondöten olarak bugün ne kullanacağım? Note'un şu Flawless Matte fondöteni kullanacağım arkadaşlar. Bunun dokusunu çok seviyorum. Ben sünger yardımıyla bunu kullanacağım çocuklar.
Ben bu algıyı senin kafanda kıramadıysam, sen 1000 TL mevzusuna takılıyorsan...
Ha, ruj 1000 TL mevzusu vardı bir ara.
Sen bana kırmızı olduğunu söylemezsen, ben de bunun kırmızı olduğunu söylemem. Bunu söylerim. Açıkladın mı?
Bu arada şu an kameraya bakarak yapıyorum. Bu birazcık zor olabilir benim için. O yüzden böyle ara ara ayna yardımıyla da yapacağım arkadaşlar. Bu yüzden lütfen kusura bakmayın şu anda.
Sağ ol ya, duyan duydu zaten. Ben bu algıyı kırdırana kadar göbeğim çatlıyor.
Şu an şey konuşuyorlar. Yaren'in para algısı meselesi vardı. Onu şu an konuşuyorlar.
Yıkıldım burada. Buraları yıktım. Hatırlamıyorum bile. Şuurum bilincim gitti. İçeriye götürmüşler.
Biz de bir göreydik ya.
Ne yaptık hiçbir şey hatırlamıyorum.
Yaren çok tatlı geliyor bana, böyle hani çekici bir kız geliyor. Fiziği falan da güzel yani. Ama Erhan bilmiyorum. Böyle Erhan'da bende oturmayan şeyler var.
Benim param, param ama senin paran yine senin paran olur, tamam mı?
Yani
Hani bir gelecek için konuşacaksak. Ama Aldım işte.
para muhabbeti arkadaşlar.
Bana Egolu bir tavır, bir şeyin havasını atma gibi geliyor.
Sıkıntılı.
Bu da benim hoşuma gitmiyor.
Böyle fondöten belki bir kat daha geçerim çünkü çok fazla sürmedim. Bir de bu saatim ses çıkarıyor. Bu saati çıkaracağım arkadaşlar. Çünkü zaten sesli bir video olacak. <laughs> Yeteri kadar. Ben saati çıkarıyorum. Şimdi biraz daha. Şimdi bu sefer biraz daha fondöten.
Tabii tabii, ha. Bu şey trip atarken ben
Bitti değil, bekle.
Erhan Allah aşkına şuradaki sakaldaki o toka ne ya?
Ki. Sen ne olur 3 gündür evi karıştırıyorsun zaten. Orayı da bir karıştırıyorsun.
Yaren'in bu dobralığını seviyorum. Böyle direkt söylüyor yani. Benim sevgilim diyor. Böyle ortalık karıştıramaz diyor. Yürü kız.
Benim hiç öyle bir tavrım, öyle bir
Tabii ya. Niyeyse ben de burada herkes benimle aynı fikirde niyeyse. Her şeyin içinde sen varsın. Ne oldu şimdi kendi ilişkin mi gözüne battı Erhan?
Serdar bence doldurdun mu? Bu son olayda Sedat senden olayım mı?
Ben herhangi bir şey söylediğini sanmıyorum ya.
Söylemedi de doldurdun mu? Ya merak ediyorum. Doldurduysan doldurdun de bana. Ben sana soru sordum.
Günaydın Erol. İyisin.
Yeliz çok böyle cilveli. İyi sen? Falan. Değişik bir kız Yeliz. Tatlı. Yani Tuğçe'ye davranışı ben dedim, içinden ne çıktı bunun yani böyle bir cazgır biraz da. Ne? Fondöten. Okey. Concealer'ını kullanacağım bugün. Ha gitti şey. Biraz şöyle burnumuzu yapalım. Şimdi burnumda estetik ameliyat olduğum için ben Tolga, Oğulcan ve Erhan kızlar evine dedi. Şeyle Tolga'yla Aybüke de sıkıntılı şu anda. Ya Aybüke garip ya. Ben Aybüke anlamıyorum. Ha bu da gelmiş şimdi. Serdar ne yapsın abi? Serdar da dedi ki git şeye söyle. Yani niye sen şu an Serdar'ı... Zaten çocuk ateş altında.
Sen ne yapıyorsun?
Makyaj.
Kızım bir şeye gidiyoruz. Ne makyajı ya?
Baba niye yılbaşı...
Hele bana yapsana.
Gel sen de yapayım.
Yemin et, erkekler yapıyor mu?
Yok yapamıyor baba.
Nasıl yapamıyor?
Erkekler makyaj yapmıyor baba. Yapmasın.
Sakalım olmadığın yere yap.
Ben sana pudra sürerim. Pudra teri alır.
Ya vallahi o işi yapar süre süre 5 sene sonra.
Şimdi buralarımı yani göz altımı sabitlemem gerekiyor. Çünkü benim gözlerim çok çabuk doluyor. Bu Nivell'in far paletini kullanacağım. Bundan çok memnunum arkadaşlar. Ve hani uygun fiyatlı bir ürün. Ben kullanıyorum ve çok seviyorum. Şimdi böyle parlak. Ay Yaren ağlıyor. Kız ağlayınca bile güzel abi yani. Tam estetikli meslelikler bu arada ama yani. Şimdi arkadaşlar ben ikisine de aynı şeyleri süreceğim.
Şimdi bunu aldım, tamam mı? Bunu da şuraya süreceğim.
Bak şimdi bu kız gider bir ruja 1000 lira para verir. Ben giderim 2000 liraya bir ayakkabı alırım. Bunun fiyatını söylediğimde ezik ya da görgüsüz ya da
Şöyle kırmızı diyeceğim. Şimdi bunu güzelce karıştıracağım.
Mesela dış görünüş olarak Simge'yi beğenmiyor musun kardeşim? Ciddi soruyorum.
Şu an ilk kez ben de böyle bir makyaj yapıyorum. Eğer fazla olursa bu arada sileceğim. Çünkü hani böyle çok absürt bir yere, yani çok anım şanım bir yere gitmeyeceğim. Tamam, bir yılbaşı makyajı ama gitmeyeceğim.
Sen beğeniyor musun, beğenmiyor musun? Onu soruyorum. Dış görünüş.
Güzel diyorsan Bileklik çok iyi.
Şu an Bilek'le Serdar bir konuşma yapıyorlar.
Bence şey olmuyor.
Çocuk millete
Belki
Ya Sedat bana çok harbi geliyor.
Olaylarını boş ver, yapamıyorsun oğlum, yorum da yap.
Tamam oğlum, izliyorum ben de seni işte. Sen nasıl beni içerideki karakterimi çözmeye çalışıyorsan ben de senin
Böyle aşırı belli olmadı arkadaşlar. Ama var yani. Şimdi biraz daha böyle kırmızılı arttırmak istiyorum ben.
Güzel hayat. Hem bak, hem sürekli bir açık kapı bırakıyorsun, anladın mı?
Ben değerlendiriyorum. Bakıyorum.
Bak Erol net adam, anladın mı? Var ya da yok. Ben
Yani Bilek çok değerlendiriyorsun bence. Yani biraz fazla hani. Ama hani bence Tuğçe'ye karşı ilgisi olduğunu düşünüyorum. Ama Simge de hani güzel geliyor. Yani bilmiyorum, bence olabilir. Çünkü çizdi falan yani çocuğu. Ne güzel de çizmişti yani.
Bana burada başka bir şey, bana güzel sorular soran adam. Ne sorduğunu söylemeyeyim de yani.
İlişkilerde bu da var.
Yani.
Her gün mutlu olamazsın ki. Bazen
Sorduğu şey özeldi ama hani sana söylemiştim galiba Cansel.
Bence güzel oldu. Şimdi en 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 sevdiğim şey yapacağız arkadaşlar. Göz pınarını
İçin sorun olur mu?
böyle parlatacağız.
Hani demek istiyorum ki arabam yok.
Engelleyecek ki açmayın bence. Bir adam.
Hani
Birileri geldi. Erol yok mu? Ay Olcan.
Erol yok mu alacağım? Biraz da şurayı böyle parlatıyorum arkadaşlar. Çok şu an doğaçlama oldu.
Ben mi çağırdım? Ben mi çağırdım? Ben çağırmadım.
Aybüke çok mıy mıy konuşuyorsun. Bazen çok sinir oluyorum.
Ben çağırmadım.
Şimdi böyle gözümün altına da, gözümün altına sadece parlak bir şey sürmek istiyorum.
Tamam mı? Bir oyun oynandı. Evet diyen, evet çıkan insanlar istediği insanları çağırdı. Bana hayır çıktı. Ben nereden bileyim? Ben nereden bileyim ya?
Eslem, Simge ve Ayşe'nin erkekler evine. Şimdi arkadaşlar ben bunu uzatacağım. Ya da eyeliner belki bir tık sürerim. Çünkü ben bakışlarımın şöyle dik olmasını çok seviyorum.
Görmedin herhalde sen. Hadi Big Ben desen anlarım da.
Eşime sorsam bir numara futbol ligleri der. Ne kadar güzel bir şeymiş ya.
Böyle hani silik bir eyeliner gibi istiyorum. Böyle sanki orada ufak bir çizgi, yani sanki son kirpiymiş gibi. Geliyor, geliyor.
O konuda
Şimdi kirpiklerimizi kıvıralım.
benim bir hiçbir suçum yok. Sen de yanlış düşünüyorsun.
Tamam, o konuyu geçiyorum, tamam mı? O konuyu çünkü o konuda bir açıklama şansım yok yani.
Pilates konusuna gelelim.
Gelelim.
Bütün gün evdeyim. Spor salonuna yazdırsam bile gidemem.
Oldu mu yani şu an? Pilates yaptın yani.
Yani hani istenmeyen bir şeyin yapılması bence bu kadar zorlanmamalı.
Kalorilerin düştü mü yani? Oldu mu yani?
Hani rahatsız oluyor. Yani bunu şey olarak söylemiyorum ama biraz şey gibi geliyor. Hani ben bunu yaparım. Sen bunu bir şey diyemezsin. O zaman hani veya dersen sevgili olmamız lazım. Yani o zaman hani sevgili olduğunda her şey karışma hakkına mı sahip olacak bu insan yani?
Eğer bir ilişki olacaksa yapıcı tarafı olan hep benim olabilir.
Yani ben de yapıcı olan tarafım galiba, değil mi? Öyle gözüküyor.
Ama yani dediğin dedik ya da.
Aa, sevgili gösterdim arkadaşlar. Maybelline New York'tan Rimmel.
Senin boyun kaç?
Simge 1.68 mi?
75.
Şimdi Simge uzun duruyor bu arada. Arkadaşlar şimdi makyaj,
Niye ki?
benim için makyaj rimelle taçlanan bir şey.
Benim boyum kısa olsa benimle ilgilenmiyor.
Bakın size şimdi bunu
Büyük ya.
göstermek istiyorum.
Seslenme. Hiçbir şey yapmıyorsun ki.
Tamam canım, senden kısa adam tabii ki ilgilenmiyor. Oğlum senden kısa demiyorum. Sen bu kendi normaldeki görüş ama sen bunu değiştir.
Burada kaşlarıma hiçbir şey yapmadım ya.
İlgilenmez.
Kaşlarımı sadece tarayacağım o zaman. Bakar mısınız? Ben daha ne diyebilirim? Şimdi mesela Aybüke Sedat'ı sen niye Kırmızı Oda'ya çağırıyorsun?
Genel olarak
Bilmiyorum, bence bu çok, tamam belki kötü bir niyetle yapmadı. Hani ben de bir problemim mi var?
Benimle niye bu kadar uğraştığını, bana ilgi duyup duymadığını sordum.
sebep ilgi duyduğun neyin merak?
Benden nefret... Bak beni dinle, beni dinle ya. Beni dinlemiyorsun.
Neyin merak? Niye sordun?
Hani niye merak ediyorsun ki?
Beni dinlemiyorsun, tamam mı?
Tamam, dinliyorum.
Bana ilgi mi duyuyorsun dedim. Benden nefret mi ediyorsun dedim. Yoksa hayranım mısın dedim. Sen de düşünüyormuşsun. Ve ben daha bu olmadan bak, bu daha olmadan düşünüyormuşsun.
Sonra sen de eve girdin. O beni bozmaya çalıştı ya da bir şey dedin. Sen de onu alkışladın falan. Bu konunun üstüne.
Ve Tolga dünün üstüne bir dakika.
Bu konunun üstüne. Normal mi bu? Normal mi bu?
Bağırma.
Bağırma değil.
Bağırdım.
Cevap ver o zaman.
Bağırdım.
Cevap ver o zaman.
Neye cevap vereyim?
Böyle bir muhabbet geçiyor. Üstüne eve geçiyoruz. Tamam mı? Televizyonda konuşuyoruz. Çocuk bana bir şey diyor. Sonra sen de alkışlıyorsun falan. Yani tamam o zaman mutluluklar canım size.
Evet.
İyi mi?
İyi, aynen.
İyi, böyle net ol bana.
Yani böyle ol. Sen de böyle ol.
Sen bana net ol, net.
Ben sana hiçbir şey söylemiyorum ya.
Daha ne söyleyeceksin ki yani? Bilmiyorum, bence Aybüke biraz haksız gibi geliyor bana. Hani neden kırmızı odada sürekli aşık mısın, aşık mısın, aman aşık mısın, aman aşık mısın yapıyorsun ki? Tabii şu da var, belki hani niyeti <laughs> ay Yaren hala ağlıyor, kıyamam. Belki niyeti hiç kötü bir şey değildi. Hani merak olabilir, ne bileyim, hani bir problemin var, neden bana böyle davranıyorsun da olabilir ama
Yeni gelen gelin adayını över istersen.
yine de bence gereksizdi. Cansel'i çok tatlı buluyorum. Nedense yani çok tatlı geliyor bana.
Ben onu
Yılbaşı makyajına bak, hiçbir şey yok ortada. Yılbaşı makyajı diye attım böyle ortaya. Biraz daha rimel sürmek istiyorum arkadaşlar. Çünkü ben rimel çok seviyorum. Bu Like It'ın, Like It, artık nasıl okunuyor bilmiyorum. Bu rimeli süreceğim.
Dikkat ederim lafı ne kadar koymuş sana ya. Ne kadar zormuş.
Şu an size bakarak sürüyorum.
Bunu şu an söyleyemem. Seninle bir ilişki yaşamadan ben bunu diyemem.
Tam söylediğin zaman konuşalım tamam.
Seninle ben bir ilişki yaşamadan bir şeylerle
Biraz daha aydınlatmak istiyorum cildimi. Yani highlighter olarak düşünebilirsek. Şu far paleti var ya.
Ben anlatacağım sana ya.
Bak şimdi. Şunu şuraya süreceğim. Çok çok güzel duruyor.
Salak değilim ben ya. Biraz daha bak. Ona göre hareket et. Biraz telefonu al eline.
Sana inanmıyorum.
Umarım o parlaklığı görebiliyorsunuzdur.
Gerçekten. Benim içimdeki mutluluğu almaya çalışıyorsun.
Mutluluğu almaya çalışıyorum.
Şöyle burnunuza da söyleyeyim. Biraz daha şöyle.
Benim içimdeki mutluluğu almaya
Ta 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 tam. Şimdi ve makyajım bitti arkadaşlar. Ben çok beğendim. Böyle sade, natural bir makyaj oldu. Belki saçımı bağlarım ya da belki bir şey yaparım bilmiyorum ama kıyafetim zaten gayet iyi. Herkese güzel, sağlıklı, mutlu, sevdikleriyle böyle umutlu, mutlu, sağlıklı, çok güzel bir sene diliyorum. İsteğiniz neyse gerçekleştiği, hayallerinizin gerçekleştiği, aşk, mutluluk, sağlık, huzur, her şey sizin gönlünüzce olsun. Hepinizi çok öpüyorum. Kanalıma abone olup videolarımı izlerseniz çok mutlu olurum. Bunun dışında eğer ki hani önerirseniz şu videoyu da çek, bu videoyu da çek falan filan diye çekerim. Şu an tekrar dağıldım. Kısmetse olur. İzliyorum bu arada, seviyorum dediğim gibi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkes kendine iyi baksın. Hoşçakalın.